Mucizevi canlar, Londra'dan Tavur Veriş'ten herkese selamlar. Hadi gelin bilinç, olduğumuz mucize ve yolculuğumuz hakkında konuşalım. Hepiniz hoş geldiniz. Londra'nın hepimize hediyeleri, katkıları nelerdir? Bizler sonsuz olasılıklar evreninde yaşıyoruz. Her birimiz. Ve neye inanıyorsak yaşamımızda onlar açığa çıkıyor. Hem de mucizevi bir şekilde. Yaradan'ın o kadar mucizevi bir sistemi var ki diyor ki ben yerde gökteyim, her yerdeyim, aynı zamanda senin de içindeyim. Ve neye inanırsan o olur. Yaratan zaten yaratıcı güçtür. O sonsuz olandır, ilahi olandır ve her birimizin hücrelerinde ondan mevcut. Bizler onun mucizevi birer parçalarıyız. Ve diyor ki neye inanırsan o olur. Bu senin oyunun, bu senin yolculuğun ve oyunu sen oynayacaksın. Şimdi bunu fark etmemiz için, bunun farkına varmamız için neler mümkün? Holografik evrende olduğumuzun farkına varmamız için neler mümkün? Neye inanırsak, hangi bakış açılarına sahipsek, yaşamımızda onları açığa çıkarttırdığımızı artık görmemiz için neler mümkün? Ben Londra'dayım. Dünyanın neresinde olursanız olun bu fark etmiyor ki canlar. Nereye giderseniz gidin, bilinciniz, bilinçaltınız, enerjiniz, mıknatıs gibi birer yayın yapmak üzere sizinle beraber geliyor. Siz nasılsanız ona göre kişileri hayatınıza çekiyorsunuz. Siz neleri yaşamayı deneyimlemeniz gerekiyorsa, hangi frekansta yayın yapıyorsanız ona göre olayları yaşıyorsunuz. Frekansınız yükseldiğinde güzel şeyler yaşıyorsunuz. Frekansınız düştüğünde benim burada yaptığım gibi telefonunuz çalınıyor. Ama diyorsunuz ki her durumun bir hediyesi vardır. Her durumun bir katkısı vardır. Artık bir evhama girmek yerine, bir işte paniğe girmek yerine, bir yargıya girmek yerine, bir kuyuya düşmek yerine diyorsunuz ki okey, burada görmem gereken ne var? Bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Bunun bana katkıları nelerdir? Ya ben şu an istemediğim gibi görünen bir şey yaşıyor gibi görünebilirim. Tamam ama bunun bana hediyeleri ve katkıları nelerdir? Burada görmem gereken ne var? Yaşamda değiştirmem gereken ne var? Dünyanın neresinde olursanız olun, sizin frekansınıza göre yaşamı yaratıyorsunuz ve açığa çıkarttırıyorsunuz. Ona göre kişileri çekiyorsunuz, ona göre olayları yaşıyorsunuz. Bu hepimiz için değişmez, evrensel bir yasadır. Bu evrende, bu realitede evrensel yasalar vardır. Bu yasalar üzerinden sistem ilerler. Bu çekim yasası da bu yasalardan, evrensel yasalardan sadece bir tanesidir. Der ki, sen neye inanırsan onu çekersin. Sen neysen onu çekersin. Peki ben neye inandığımı nasıl bileceğim? Bazı konularda bilebiliyoruz, farkına varıyoruz. Çünkü tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz ve sistem bize gösteriyor. Ya diyorsunuz ki ben bulunduğum yerde nereye gidersem gideyim garsonlar hep yemeği geç getirir. Siz buna inandığınız için 1000 tane de garson olsa size hep geç getirenler denk geliyor.
Neden? Kimden ötürü? Sizden ötürü, bizden ötürü. Bunu görmediğimizde kurban rolü oynuyoruz. Bunu görmediğimizde dışarıyı suçluyoruz. Dışarıyı suçladığımızda ne oluyor? O kişileri hayatımızdan atıyoruz, çıkarıyoruz. Tamam, çok güzel. Yeni birileri geliyor. Aa, ne tesadüf, yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Allah Allah. Kimden ötürü? Bizden ötürü. Tamam. Onları da atıyoruz. Yine anlamıyoruz olayı. Yeni birileri geliyor. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Biz değişmedikçe tekrar tekrar hep aynı şeyleri yaşıyoruz. İşte o yüzden hep mottomuz bu. Benim 4 hafta yaptığım, şimdi 2 Ağustos'ta yenisi başlayacak olan her ay yaptığım, her ay katılabileceğiniz online mucize resetleme workshoplarım var. Şimdi 2 Ağustos 2022'de işte 26.sını yapacağım. Belki şu an siz bu videoyu dinliyorken 35.sinde olduğumuz. Bu çalışmalarımızın, kamplarımızın ana mottosu bu canlar. Diyoruz ki sen değişince dünya değişir. Biz dışarıyı değiştirmeye uğraşmıyoruz. Eşimizle ilişkimizde problem mi var? Eşimizi değiştirmeye uğraşmıyoruz. Çocuğumuzla ilişkimizde problem mi var? Çocuğumuzu değiştirmeye uğraşmıyoruz. Parayla ilişkimizde problem mi var? Parayı değiştirmeye uğraşmıyoruz. Sistem böyle işlemiyor canlar. Çünkü hangi sebepten olursa olsun siz kurban rolü oynadığınızda, yani gücünüzü dışarıya verdiğinizde kurban rolü oynamış oluyorsunuz. Hangi sebepten olursa olsun dedikçe şundan kaynaklandı, bundan kaynaklandı, ondan kaynaklandı, ülkenin durumu şöyle, insanlar böyle, kadınlar böyle, erkekler böyle, anne dediğim böyle, baba dediğim böyle dedikçe her ne sebepten olursa olsun gücünüzü dışarıya vermiş oluyorsunuz ve kurban rolü oynamış oluyorsunuz. Çünkü her şey ama her şey bir şekilde bizden bize bumerang şeklinde döner. İlahi Matrix oyununun içindeyiz çünkü. İlk başta bunu algılamak çok kolay olmayabiliyor yaşamımızda. Nasıl her şey benden bana döner? Yani beni aldatanların da mı sorumluluğu bende? Beni üzenlerin de mi sorumluluğu bende? Yaşadığım bu bütün ülkenin hali ortada, para sıkıntılarının, problemlerinin de mi yani sorumlusu benim? Ben de diyorum ki evet. <laughs> Siz de diyeceksiniz ki nasıl olur? Bir dakika, her şey bir seçim. Her şey bir seçim. Her durumda bir seçimimiz vardır. Her şey bizden bize döner. Belki farkında olmadığımız o konuyla ilgili bilinçaltı kayıtlarımız vardır. Farkında olmadığımız o konuyla ilgili bakış açılarımız vardır. İşte biz eğitimlerimize, seminerlerimize niye çalışıyoruz? İşte o farkına varmadığımız, farkında olmadığımız özellikle bakış açılarımızı bulmak ve dönüştürmek için, onlardan arınmak için, üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırmak için belki atasal bir etki yaşıyorsunuz, belki karmik bir etki yaşıyorsunuz, belki anne babamızdan kopyaladığımız bakış açılarımız var. O kadar çok var ki. Para kazanmak zordur, hayat zordur, insanlara güvenilmez.
Dedikçe ne oluyor? Biz bunları yaşamımıza çekiyoruz. Dedikçe veya bizim bilinçaltımıza bu frekanslar, bu bakış açıları oldukça ne oluyor? Bunlar bizim yaşamımızda açığa çıkıyor. Artık bunu görmemiz için neler mümkün? Bunu gördüğünüzde yaşam şuna dönüyor. Game of Life'a dönüyor. Yaşam oyununa dönüyor. O zaman dışarıda bir şey olmadığını, her şeyin bir illüzyon olduğunu, her şeyin bizden bize döndüğünü, biz hangi frekanstaysak o frekansa göre kişileri ve olayları çektiğimizi, o zaman beğenmediğimiz şeyler olduğunda, bize ağır gelen şeyler olduğunda, kendi frekansımızı değiştirdiğimizde dışarının da değişeceğini görerek kendinize dönersiniz. Kendinizi dönüştürürsünüz ve siz değiştiğinizde ve dönüştüğünde bir mucize olur, tüm dünya değişir. Nasıl mı? Nasıllar yaradan işi. Ben 16 yıl matematik öğretmenliği yaptım. Haftada 6 gün, günde 12 saat, 13 saat çalışıyordum. Zorluk vardı, çaba vardı. Çok yoğun bir alandan işliyordum. Ne yaparsam yapayım bana yetmiyordu. Ne kadar başarılı olursam olayım ki başarılıydım. Eskişehir'de en iyi kolejlerden birinde zümre başkanıydım. Yanımda çalışan bir sürü matematik öğretmenleri vardı. Yüzlerce öğrenciye özel ders veriyordum. Çok iyi para kazanıyordum ama hiçbir zaman bana yetmiyordu. Ego çünkü aç bir karın gibi siz onu sürekli beslemeye çalıştığınızda, siz onu doyurmaya çalıştığınızda asla ona yetişemezsiniz. Oranın sonu dipsiz kuyu canlar. Egonun sonu yok. Egoyu doyuramazsınız. O bitmez. Bir ömür devam eder. 80'inde 90'ında insanlar görüyorsunuz. Egosunu doyurmaya çalışan. Ve başarılı olamıyorlar. Böyle bir şey yok ki. Bitmez, yetmez. Hele ki başkalarına bir şeyler ispatlamak için, başkalarına bir şeyler kanıtlamak için, onaylanmak için, takdir görmek için, kendimizi değerli hissetmek, yeterli hissetmek için, başarılı hissetmek için bir şeyleri yapıyorsak zaten onun sonu yok canlar. Ve ego her zaman kıyaslamaya girer. Her zaman kıyaslamaya girdiğiniz zaman bilin ki egonun oyundasınız. Ben size şunu öneriyorum. Dışsal olarak bir şeyleri doyurmaya çalışmak yerine yumurta dışarıdan kırıldığında ölüm olur, içeriden kırıldığında doğum olur. İçsel olarak kendinizi dönüştürmeyi seçin. Ben o mutsuz olduğum yaşamda bir gün geldi, dedim ki ben artık kendimi dönüştürmeyi seçiyorum. Ve kendimi hissettiğim değersizlik, yetersizlik, sevilmemek, istenmemek, beğenilmemek, kıtlık bilinci, bunların hepsini ama hepsini dışarıdan doldurmaya çalıştığımı fark ettim. Ve dedim ki ben artık bunları içeriden dönüştürmeyi seçiyorum dedim ve yolculuklara başladım. İşte bu yolculuklarda bir sürü bana araçlar geldi. Bir sürü aracılar geldi. Ne demişler? Hazır olana gelir Hızır. Siz hazır olduğunuzda, siz dönüşümü seçtiğinizde herkes sizin Hızır'ınız oluyor canlar. THETAHEALING geldi, Access geldi, Refik Korkmaz geldi, Bilinçaltı Dili geldi, o Jean Adrienne arınma sistemi geldi, Sarkaç geldi, o geldi, bu geldi, şu geldi. Gittiğim tasavvuf kampları geldi, gittiğim diğer kamplar geldi, aldığım diğer eğitimler geldi, birilerinden duyduğum sözler geldi, YouTube videoları geldi, kitaplar geldi, deneyimlerim geldi.
Bana bir şeyler anlatmaya ve göstermeye gelen kişiler geldi. Geldi de geldi. <laughs> Niye ben hazırdım? Ne derler? Başarı ona hazır olanlara gelir derler ya kişisel gelişim alanında. İşte hazır olana gelir Hızır. Siz hazır olduğunuzda herkes sizin Hızır'ınız oluyor. Kim mi oluyor? Bilmiyoruz. Kim mi gelecek? Bilmiyoruz. Kim biliyor? Yaradan biliyor. Nasıllar? Yaradan'ın işi. Nasıllar? Sistemin işi. Siz yeter ki kendinizi dönüştürmeyi seçin. O zaman göreceksiniz, siz hazır olun. Hızır'ınız çok olacak. Ve kendinize döneceksiniz ve kendi üzerinize çalışacaksınız. Bilinçaltınızı temizleyeceksiniz. Enerjinizi genişleteceksiniz. Frekansınızı açacaksınız. Frekansınızı yükselteceksiniz. Ama şükürlerle, ama meditasyonlarla, işte o 4 haftalık kamplarda yaptığımız, workshoplarda yaptığımız çalışmalarla, ama vizyonlamalarla, ama nefeslerle ne yapıyorsanız hiç fark etmez. Ondan sonra göreceksiniz yaşamınızda kolaylık, neşe ve ihtişam açılacak. Bıdır bıdır konuşan zihin susacak. Özellikle bıdır bıdır konuşan zihin sussun derseniz Access Bars ve ThetaHealing ve kendi üzerime 4 hafta çalışayım, kamp yapayım derseniz de mucize resetleme workshop. Yok ben karmamı arındırayım, atasal geçmiş yaşam kayıtları, çocukluk travmaları, bunları nokta atışı arındırayım derseniz de Jinadian arınma sistemi diyorum. Hepsi ama her öğreti, her araç hepimize Hızır olsun, katkı olsun, mucizeler aksın canlar.